Daha yavaş hız, daha az kuvvet anlamına gelir. Bu da altın gibi ağır herhangi bir şeyin dibe düşmesi anlamına gelir.
Jeremy'nin bölgesi güzel duruyor. Eminim bir sürü altın vardır ve öğrenmek için can atıyorum.
Bu bölgeyi ilk aldığımda elime geçen ilk altını tam şurada bulmuştum. Evet, burada. Evet, güzel bir parçaydı.
Hadi canım. Altın ararken o bölgenin daha önce taranıp taranmadığını öğrenmek çok önemlidir.
Bu orijinal sulu kazının parçası.
Jeremy geçmişte yoğun şekilde kazıldığını bildiği bölgelerden uzak durmaya çalışmış. 1800'lerde Oregon'un büyük kısmındaki altınlar hidrolik madencilik kullanılarak çıkarılıyordu. Su borularla yönlendiriliyordu ve büyük bir basınç ortaya çıkıyordu. Bu madencilerin altın ararken yamaçları tamamen temizlemesine olanak tanıyordu. Oregon'daki en usta madenciler Çinli göçmenlerdi. Altın avının neden olduğu artan işçi talebini karşılamak için binlerce Çinli buraya getirilmişti.
Buraya farklı bir seviye getirdiler ve kimsenin ulaşmayı düşünmediği altına bile ulaştılar. Ve bu onları bir sürü işten kurtardı. Çok daha az işçilikle çok daha fazla malzemeyi taşıdılar. Yani herkes kürek kullanmaya çalışırken birdenbire büyük eski bir hortumla dağın kenarına oldukça verimli bir şekilde bir savak kutusuna çekebileceklerini anladılar. Ve su onların işini yapıyordu.
İnanılmaz bir şey bu.
Burada çalışacak yer ararken Çinlilerin geldiği yerden uzak durmaya çalışıyorum çünkü onlar çok titizdi. Beyaz adamlar sadece yarım santimden büyük altınları istiyordu. Çinlilerse altının tamamını istiyordu.
Vay canına. Hadi şu büyük kayaları taşıyalım.
Tamam. Hadi bakalım.
Tek seferde bir kaya.
İkinci el bir tarama ekipmanını yaklaşık 1500 dolara alabilirsiniz. Ancak tarama işlemi sıkı bir şekilde denetlenmektedir. Nehrin bir bölümünde hak iddia etmek ve altın avlamak istiyorsanız uygun izinlere sahip olduğunuzdan emin olmak için yerel yönetim yetkililerinizle görüşün.
Tamam, şimdi gidip giyinmek için çok iyi bir vakit. Tamam, hadi şunu suya koyalım. İlk adım bu olacak. Evet, hadi bakalım.
Emme ekipmanın bu mu?
Evet, su oraya giriyor.
Tamam, giriyor.
Şuradan çıkıyor.
Şuradan.
Ve buraya varıyor.
Tamam.
Çok büyük bir hızla.
Anladım.
Ve oraya vardığında bu hortumda bir çekiş yaratıyor.
Taraklar bir vakum oluşturarak çakılları emer. Bir pompa kullanılarak su bir hortum aracılığıyla emilir. Emme ağzından geçerken bir vakum oluşturarak nehir yatağından altın ve çakılları emer. Daha sonra malzeme ve su toplama savağı üzerinden akar. Burada daha ağır altın tepecikler olarak bilinen oyuklarda sıkışıp kalır.
Çalışıyor.
Dave ve Mekaya şu anda benim de iyi bir iş çıkardığım bölümü tarıyor. Harika gidiyorlar. Ve benden başka birinin de kayaları hareket ettirmesi hoşuma gidiyor. İki tarafta kazanıyor.
Taraklar çok fazla malzeme ayıklamanın harika bir yoludur. Tarak büyüdükçe temizlenen malzeme miktarı artar ve altın bulma şansı da büyür. Ancak sadece doğru ellerde.
Az önce bir kaya sıkıştı. Peki bunu nasıl çıkartacağız? Karanlık yere bakmamız gerekiyor.
Bir tıkanma oldu. Boruya bir kaya sıkıştı galiba. Tıkanıklıklar size zaman ve paraya mal olur. Size en iyi tavsiyem daha büyük düz kayaların hortuma girmesine izin vermekten kaçınmanız. Hortumda yan dönüp her şeyi durma noktasına getirebilirler.
Burada bir sürü şey var. İşte oldu. Tamamdır. Sanırım şimdi devam edebiliriz.
Düz kayalardan çok çektim. İşler her an ters gidebiliyor.
Tamamdır. Kutu çalışıyor ve içinden bir miktar siyah kumun geçtiğini görüyorum. Bence durumumuz iyi.
Bir saatlik taramadan sonra elimizde ne var bakıyoruz.
Tamam. Eğer o tarafa geçmek istiyorsanız o cıvatayı çıkartmalısın.
Tamam, umarım biraz altın bulmuşuzdur.
Ha, umarım dostum.
Bu yine oluyor. Olamaz.
İşte şimdi biraz altın bulduk.
Geldim dede.
Çıkardığımız zaman malzemeyi alacağız. Eğer isterseniz orada birkaç yıkama bölgem var.
Bana uyar.
Tamam. Gerçekten iyi bir bölge.
Evet. Bayağı bir araştırma yaptım.
Güney Oregon'da 230 dolar gibi ufak bir ücretle bir bölgenin hakkını kiralayabilirsiniz. Planın ne peki? Geçimini altınla mı sağlayacaksın yoksa başka planların mı var?
Ben emekli olacağım.
Güzel.
Yeteri kadar para kazanabileceğim bir bölge bulsam mesleğimi değiştirmek için bir an bile durmazdım.
Tam orada bir tane görüyorum. Biraz altın görüyoruz çocuklar. Biraz altın var. Aman tanrım. Aman tanrım.
Güzel bir gün. Sadece bir saatlik çalışma karşılığında böyle bir altın alan Jeremy bu noktada bir haftada 5000 dolar kazanabilir. Güzel bir parça. İlk günümüz ve böyle bir altın çıkardık. Bu harika bir şey. Sen ne yaptığının farkındasın. Çok eğlenceli. Kaya, sen ne dersin?
Harika bir şey. Suya girip biraz tarama yaptıktan sonra böyle bir şeyle karşılaşmak gerçekten harika.
Jeremy tüm ödevlerini yaptı ve gerekli izinleri alabilirseniz bölgede hak iddia edebilirsiniz. Bugün Oregon'daki derelerde altın bulabilirsiniz. Ve Kaya, beraber çok eğlendik.
Bence de. Beni de getirdiğin için teşekkür ederim.
Her zamanki gibi bizimle madencilik yapma fırsatın oluyor.
Evet, bunu hiçbir şeye değişmem.